Bana bir şiir çiz be usta, aydınlık renklerinle, günlük güneşlik olsun. Sarıyı severim ama kırmızı olmasın. Sarı berekettir, birikimdir bilirsin. Ama kırmızı olup da kanı çağrıştırmasın. Mesela ilkbaharda yeşil ile beyazın, mor ile pembenin iç içeliğini, uyumunu yakala. Ölmek ve öldürmek olmasın be usta. Sadece mutluluk olsun. En uzakta karlı dağlar bulutlara yaslasın başını. Hasret çiz oraya. Bakma sen gidip gelemediğime, göremediğime, özlemi çöktü yüreğime. Torosları hatırlatsın be usta. Bir de köy yaz dağların eteğine. Ormanlar koy daha yakınlarına. Toprak çiz. Meyveli ağaçlar, sebzeli bahçelerle beze toprağı. Müziksiz şiir mi olur be usta? Keman çalsın birisi. Daha da iyisi, Karacaoğlan otursun bir ağacın gölgesine, saz çalsın, türkü söylesin bize. Ilgıt ılgıt yel essin. Yakınlarda bir gölet ile yeşil başlı güven ördekler de eklemelisin. Yol olmadan aşılır mı o dağlar? İncelerek uzayan, dolana dolana yol yaz yakın plana. Yolun kıyısına bir de pınar, başında bir ulu çınar gölge yapmalı. Suları ana sütü gibi tertemiz, şırıl şırıl akmalı. Anamı babamı da yaz. Mesela öğlen vakti yemek molası vermiş olsunlar biraz. Anam çınarın gölgesinde azık açıp sofra kurarken o pınardan avuç avuç su içen adam benim babam olmalı.
Eşeğimiz de ağaç oyması tekneden su içmeli. Beni de koy oraya be usta. altmış yıl öncesinde düşle beni. Anamın yanı başında neşeli bir çocuk olmalı.